Çok şükür.
Öncelikle başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Allah razı olsun.
Anneyi kaybettik. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
En son programa geldiğimizde zaten bir rahatsızlığı vardı. Hatta canlı yayında herkesten dua istemiştik.
Evet.
Sağ olsun herkes duasını yaptı. Biz de elimizden geleni yaptık. Kader. Aslında hayatımızda e, senaryomuz yazılmış. Biz kullar olarak onu oynamaya çalışıyoruz.
Herkesin alacağı nefes belli.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Vicdanımız rahat, evlatlığımızı yaptık. Hastanelerde çok uğraştık. O süreci sen de bilirsin az çok. Ondan sonra Rabbim öyle istedi. Hayat devam ediyor.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Cenazemiz kalabalıktı.
Ne güzel.
Uzaktan yakından teşrif eden herkese bir kez daha teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun herkesten. Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Rabbim sağlık versin. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Evet.
Daha çok yeni tabii. Gel gel otur gel. Gel. Allah sabır versin.
Çok da güzel programdı o ya. Güzel program çekmiştik o zaman.
Bir...
Makedonya'yı anlatıyordu, göçü anlatıyordu işte bin dokuz yüz altmışta. Göçtüklerinde zorlukları anlatıyorlardı. O zaman da zaten T R T ailesine, sana ekibine çok teşekkürler ediyorum. Çok güzel bir program işlemiştik. Benim hayatımı anlatan bir program. Annem de o zaman rahmetli heyecanlıydı. Oğlum dedi, ben nasıl konuşacağım kameralar karşısında? Dedim ana, yönetmenler var dedim, anlatırsın gerektiği gibi. Tekrara düşünce ya ben de galiba de hep aynı şeyi anlatıyorum galiba.
Hay canım.
Dedim montajlarız anacığım, sen merak etme.
Seni üzmek değil maksadımız.
Eyvallah.
Ama o görüntüleri bir hatırlayalım.
Bir de şunu dile getirmek istiyorum. Birçok televizyon programları var Alişan. Yemin ediyorum laf olsun diye söylemiyorum. Kalbi duygularımı iletiyorum. Burası benim gerçekten evim gibi. O kadar rahatım ki.
Allah razı olsun.
Senin kardeşliğin, kardeşlerimizin, ekibinin. Ya burası benim kendi evim gibi.
Ay canım benim.
Aradan iki üç ay geçip buraya gelmedim mi sanki bir eksiklik hissediyorum. Diyorum Alişan kardeşim bir göreyim diyorum. Bir de buranın bir havasını soluyalım.
Allah razı olsun.
Benim için vallahi kıymetlisiniz yani.
Allah Allah razı olsun.
Kalbi duygularım kardeşim.
Allah razı olsun. O az önce bahsettin ya.
Eyvallah.
O görüntüleri
Bir görelim anam.
bir, bir, bir görelim, bir bakalım, bir anneyi şöyle bir rahmetle, duayla bir yad edelim.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Makedonya'dan Türkiye'ye bir gurbet masalı.
Nasıl alışacağız, nasıl duracağız? Çabucak alıştık.
Evlerini, hayvanlarını, bahçelerini bıraktılar.
Bir umudun peşinde ülkemize geldiler.
Deseler git oraya yaşa, gitmem yani. Yaşayamam orada.
Rumeli Ekrem'in annesi Naile Hanım yıllar önce Balkanlardan gelip İstanbul'a yerleşmelerinin öyküsünü anlattı.
Memleketimiz, vatanımız burada, Türkiye. Türkiye'yi seviyorum.
Naile anne, ailesi Türkiye'ye göç etmeye karar verdiğinde en çok hayvanlarını bıraktıkları için üzülmüş.
Dedem karar verdi. Babamla konuştular, annemle konuştular. Türkiye'ye gitmek istiyoruz. Akrabalarımız vardı burada. Onlar da hep çağırdılar. Güzeldir burası, böyledir, şöyledir. İlk önce eşyaları yükledik. Sonra biz yüklendik. Manastır'da bir akşam kaldık. Manastır'dan sonra trene bindik. Türkiye'ye geldik. İndiğimiz zaman akrabalara gittik. Ama çok zor diyelim yani. Acı oldu. Ağladık, sızladık. Akrabalarımız kaldı orada. Yakınlarımız kaldı. Koyunlarımız vardı, hayvanlarımız vardı. Onlar satılınca dedem, annem, bizler çok ağladık. Hayvanlar bile sattık biz. Hayvanlarımız vardı çok. Hayvanlar bile kendi evimize geliyordu ilk önce. Sonra satan alanlar geliyorlardı, alıyorlardı. Hayvanlar bile kendi evimizi istiyordu. Bakıyorsun o ev sanki arkandan ağlıyor, gitme gibi diyor yani.
İstanbul'a ilk vardıklarında hissettikleri de şöyle olmuş.
Trenle bindik, Sirkeci'de indik, akrabalar karşıladı. Yani yolda ağladık, sızladık, el salladık akrabaları. Kendimize boşta neredeyiz, ne yapacağız diye düşünüyorduk acaba. Ben dedim şimdi burada ne yapacağız, nasıl alışacağız burada, nasıl alışacağız, nasıl duracağız? Çabucak alıştık.
Geldikleri ilk günlerde yokluk da görmüşler ama en zoru eski ülkelerindeki yakınlarıyla konuşamamakmış.
Türkiye'ye geldiğimde zaman yani tabii o zaman telefonlar yoktu. Birbirimize mektup yazıyorduk. Türkiye'ye geldiğimde çok ağladık. Alışıncaya kadar çok ağladık. Çok paralı gelmedik. Çabuk iş bulamadık burada. Tabii ki ilk önce annem başladı çalışmaya rahmetli. Babam başladı çalışmaya. Sonra biz iki kardeş girdik fabrikaya. Toparlandık. İlkten bayağı yokluk çektik. Akrabalar arka çıktı. Birazcık yardımcı oldular bize.
Naile teyze yıllar sonra Makedonya'da bıraktığı çocukluğunun evini ziyarete gitmiş. Ama evin yeni hali kendisini çok üzmüş.
Gördüm, biz yabancıya sattık evleri, gördüm ama çok üzüldüm yani. Affedersin, başka hayvanlar, o küçük domuzlar, o şeyler. O evi niye öyle bıraktık diye üzüldüm. Dökülmüş, yıkılmış o ev. Kapıyı çaldım, güzel karşıladılar. Buyur dedi, nereden geliyorsunuz? Ben dedim bu evin sahibiyim. Ben dedi, ah seni tanıdım dedi. Konuştuk, kahve içtik. Baktım sağa sola.
Bıraktığımız gibi olmamıştı, dökülmüştü birazcık.
Naile anne her ne kadar doğduğu toprakları özlese de tek vatanının Türkiye olduğunu söylüyor ve başka yerde yaşayamayacağını belirtiyor.
Deseler git oraya yaşa, gitmem yani. Yaşayamam orada. Burada daha çok yaşadık, burada daha çok alıştım. Yani gitsem de duramam orada. Memleketimiz, vatanımız burada, Türkiye. Türkiye'yi seviyorum.
Mekanı cennet olsun.
Amin kardeşim.
Baba nasıl şimdi?
Babam iyi. Dün biraz sanki keyfi kaçıktı. O bir de bizim eski topraklar zaten öyle abi. Hanımsız nefes almazlar, hiçbir yere gitmezlerdi. Babam ne bileyim lavaboya gider, abdest alacak, mutfakta duracak. Hep annem arkasında ister. Neredesin? Neredesin?
Tabii eskiler hep.
Yani gölgesi olsun isterdi. Yani dün biraz tadı kaçıktı ama babam bu yarın, bu aralar programlar vardı. Yarın güzel bir gezmeye götüreceğim. Bir Trakya tarafını alacağım götüreceğim. Orada bir ev daha var. O dedi bahçeyi bir görmem lazım. Bir hava alsın kendine gelir inşallah. Metanetli çok şükür. E biz yanındayız evlatlar olarak. Biz beş, beş kardeşiz.
Ne güzel.
İki ablam, abim ben, bir de kız kardeşim var.
Torunlar çok etkilenmiştir değil mi?
Her gün çok çok.
Torunlar.
Biz yalnız bırakmıyoruz. Yani onu hissettirmemeye çalışıyoruz. Babam da metanet. Tabii artık iç dünyasında neler yaşıyor. Zor onun için. Ama e, derlerdi ya, anne baba ölmeden kıymetini bilin. Sağken belki çok anlaşılmıyor da e, tekrara düşüyoruz belki. Yani bunu yaşayanlar biliyor. E, oturduğu koltuğu bile şöyle bir bakıyorsun boş kalıyor, onu bile özlüyorsun.
Özlemez misin?
O koltuğun oturduğu çekyat, koltuk ne varsa orada onun dolu olmasını istiyorsun. Mesela son zamanlarda biraz böyle hep anacığım eğik dururdu. Nefes almasında sıkıntı vardı. O kareyi bile özlüyorsun yani.
Değil mi?
Yani kıymet bilelim ya. Ölenlerin de mekanları cennet olsun.
Amin, amin.
Arşivlik bir program. Bir kez daha teşekkürler ediyorum. Sağ olun.
Ne demek?
Allah razı olsun. Valla bu ebedi böyle mesela yaşlanacağız. Torunlarımıza da belki anlatacağız.
İzleyecekler, izleyecek.
Yani güzel arşivlik programdı.
Var mıydı senden böyle ee, dinlemeyi çok sevdiği bir şarkı türkü?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Biz annemle zaten Makedonca hep konuşuyorduk evde. Makedonca bütün şarkıları ben annemden ezberledim. Dili biliyorum ama sözler eksik olduğu için memleketten ne öğrendiyse rahmetli bana yaz oğlum diyordu. Eksik okuma seninle dalga geçmesinler diyordu. Alırdım o zaman zaten iPad o falan hiçbir şey yok o zaman. Teknoloji ilerlememişti. Kalem kağıt yazardım, yazardım, yazardım.
Yazar.
Sonra düğünlerde diyorlardı ki ya sen bunları ne kadar temiz nereden biliyorsun? Diyordum annem öğretiyordu.
Böyle sizin o tarafların hep böyle hareketli şarkıları vardır. Hep dokuz sekizlik ama böyle bir slow bir şarkı. Bir anne, anne okuyalım.
Yok şey var. Bir ses kısık ama yani program.
Olsun sen şeyle oku.
Bir mi, mi duyayım abi. Bir Makedonca yiyeceğiz, mi yiyeceğiz.
Anneye gitsin.
Jovano, Jovanke, kraj Vardaro sediš mori, belo platno beliš, belo platno beliš dušo, srce moje Jovano. Kraj Vardaro sediš mori, belo platno beliš, belo platno beliš dušo, srce moje Jovano, Jovano, Jovanke, jaz tebe te čekam mori, doma da mi dojdeš, a ti ne doađaš dušo, srce moje Jovano. Jaz tebe te čekam mori, doma da mi dojdeš, a ti ne doađaš dušom, srce moje Jovano. Karşılıksız bir aşk anlatıyor.
Ağzına sağlık.
Vardar'ın kenarında seni bekliyorum diyor ama senin annen beni, seni bana salmıyor. Annenin işte kızı vermemesi gibi bir şey. Eski güzel anonim bir eser.
Ağzına sağlık.
yetmiş yıllık bir eski türkü.
Ağzına yüreğine.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Peki bir kez daha mekanı cennet olsun diyelim annenin. Şöyle mutfağa doğru geçelim mi?
Mekan sağ ol. Allah. Geçelim.